Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Bir çeşit terapi diyebiliriz. Karanlıkta oturmak iyi geliyor. İnsan kendi sesini duyabiliyor.
Çelebi'ye bıçak çekmişsin.
Sen de ona birazcık da olsa benden bahsetmişsin. Umarım bu arkadaşının hayatına mal olmaz.
Nadia, yaralı halde nereye gittin?
Sana bakıcılık yakışmıyor. Gerçi daha çok gardiyan gibi davranıyorsun ama neyse.
Benim sabrımı zorlama ve sorularıma cevap ver.
Tamam. Sakin yüzbaşı.
Sakin kalmamı istiyorsan Mithat Sargon meselesinden başlayacaksın. Kim bu adam? Ve sakın bana onu tanımadığını söyleme.
Söylemeyeceğim. Çünkü tanıyorum.
Bir de pişkin pişkin cevap veriyorsun. Niye en başından beri inkar ettin o zaman?
Tamam. Her şeyi anlatacağım. Önce sana bir Melisa çayı yapmamı ister misin? <laughs> Hem sakinleşirsin biraz.
Başlatma Melisa çayından.
Tamam. Mithat Sargon. Atilla Yücel'in şehit olduğu operasyonda o da vardı. Hatta size roketi atan da Atilla Yüzbaşı'yı vuran da bizzat kendisiydi.
Emin misin?
Eminim. Aynı operasyonda seni de öldürmek üzereymiş. Ama tim gelince kaçmak zorunda kalmış.
Karşıma ilk çıktığında Atilla'nın katillerini bulmamda yardım edeceğini söyledin. Ama en başından beri saklamışsın. Neden yaptın bunu?
Çünkü onunla görmem gereken bir hesabım var.
Ben kendi timimi senin kişisel meselelerin yüzünden mi tehlikeye atıyorum? Oyun mu oynuyoruz burada Nadia?
Sakin. Önce bir sakin ol. Mithat, Ahtapot'un onlarca kolundan sadece biri. Ve ben Ahtapot'un tek bir kolunu koparmayı değil, kellesini almayı istiyorum.
Nasıl yapacaksın bunu?
İkili oynayarak. Sırf bu yüzden bugün yeniden Mithat'la bir araya geldim.
Ne yaptın, ne yaptın?
Duydun işte. Yeniden Ahtapot'un içine sızmak için Mithat'la işbirliği yaptım. Dünyanın belki de en büyük suç örgütünü çökertmeniz için kendi canımı ortaya koymaya hazırım Ali. Tabii sen de kabul edersen.